18 haftalık zorlu eğitim sürecini başarıyla nihayete erdiren 2094 Komando uzman erbaşımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Mevla'dan her bir Mehmetçiğimize vazifelerinde üstün muvaffakiyetler temenni ediyorum.
18 haftalık zorlu eğitim sürecini başarıyla nihayete erdiren 2094 Komando Uzman Erbaşı tebrik etti. Mehmetçiğe vazifelerinde başarılar diledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden canlı bağlantıyla Uzman Erbaş Komando Temel Kursu mezuniyet ve bröve takma törenine katıldı.
Kahraman askerlerimiz, bugün sizlere tevcih edilecek broveler, milletimizin şahs-ı manevisinde vücut bulan iftihar ve cesaret nişanlarıdır. Almaya hak kazandığınız mezuniyet belgeleri havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde korkusuzca vereceğiniz şanlı mücadelenin namus ve ehliyet beratlarıdır.
Yaptığı konuşmada terörsüz Türkiye mesajı da veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, terörü kaynağında kurutma noktasına geldiklerinin altını çizdi.
Ekonomiden dış politikaya birçok alanda olduğu gibi terörle mücadelede de verilen emeklerin karşılığını almaya başladık. Yaptığımız başarılı operasyonlarla örgütün Türkiye'deki eylem kapasitesi ve varlığını etkisiz hale getirdik. Suriye ve Irak'ın kuzeyine gerçekleştirdiğimiz sınır ötesi harekatlarla terörü kaynağında kurutma noktasına geldik.